Bodrum'a Gelelim YouTube kanalından herkese merhabalar. Şimdi size muhteşem bir villa çekimi yapacağım. Burası bir buçuk dönüm arsa içerisinde beş artı iki bir villa. Aynı zamanda bunun iki tane de müştemilatı var. Biri bir artı sıfır, biri iki artı bir. Toplamda sekiz yüz elli metrekare kapalı alanı var. Salonlardan biri burada, ikincisi burada. Arkaya doğru da odalar devam ediyor. Ortadan ikiye bölünmüş iki tane ev gibi düşünün. Çok değişik bir mimarisi var. Gerçekten iyi düşünülmüş ve çok emek harcanmış. İnanılmaz da bir bahçe peyzajı var. Kuyu kebabı yapmak için yeri var. Mangal yapma alanları var. Çok güzel bir sistem. Ee, su deposudur, jeneratördür, bu tür sistemlerle tamamen düşünülmüş. Direkt çantanızı alıp gelip taşınabileceğiniz, eşyalarınızı getirebileceğiniz hazır bir yer. Şu küçük evlerde bile, yani iki tane müştemilatı birazdan geziyor olacağız. İki tane müştemilatta bile kendi içerisinde şöminesi var. Ayrıca bu salonun içerisinde de bir şömine var. Harika bir yapı. Ee, iyi seyirler diliyorum. Sabırla izlemenizi tavsiye ediyorum. Sizi şaşırtacak hoş bir ev. Evin dışından çekim yapmaya başlayıp iç etrafını gezip, müştemilatları gezip ondan sonra da evin içine geçiyoruz. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. İyi seyirler diliyorum. Hadi çekime başlayalım. Biraz sessiz konuşacağım çünkü içeride çalışanlar var. Onları rahatsız etmek istemiyorum. İzlemeye devam edin. Görüşmek üzere. Şimdi size dışarıdan çekim yapayım. Doğanın nasıl içerisinde olduğunu görün. Umarım hoşunuza gidecek. Genelde Yalıkavak, Gümüşlük, Gündoğan bölgelerinde çekimler yapıyorum. Bu sefer size Yalıçiftlik bölgesinden bir çekim yapıyorum. Bu tarz bir yer arayanlar için gerçekten kupon değerinde. Görüyorsunuz burası çok geniş bir arazi ve içinde zeytin ağaçları var. Tamamen sessiz bir ortam. Kuş sesleri, köpek sesleri burada mevcut. Köpek sesleri tabii mal sahibinin kendine ait olan köpeklerinden geliyor. Şimdi size içeriği gezdireyim. Gerçekten güzel. Yani böyle yerler aslında paha biçilmez. Çünkü benzeri çok az. Gezdiğimizde bunu siz de anlayacaksınız. Arsası bin beş yüz metrekare. Kapalı alanında toplam bu müştemilatlarla beraber yaklaşık sekiz yüz elli metrekarede kapalı alanı var. Son derece büyük, geniş bir alan ve her köşesi gayet iyi değerlendirilmiş. Şimdi belki izleyeceksiniz bu kadar uğraşılmış, yapılmış bir yer niye satılsın? Buranın satılma sebebi buradaki çiftin yaşlarının ilerlemesi ve çocukların artık yurt dışında yaşıyor olması, daha ufak bir eve geçecekler. O yüzden satıyorlar. Yoksa bir memnuniyetsizlikleri yok. Şimdi ben size bahçenin içerisinde bulunan önce iki tane müştemilatı gezdireceğim. Sonrasında villanın etrafını gezeceğiz. Arkasından da villanın içerisindeki tüm detayları size vereceğim. Gördüğünüz gibi harika bir sahne var. Evin içinden dışarısı da çok güzel gözüküyor. Bahçenin peyzajı da gayet iyi oturmuş durumda. Şimdi öncelikle şu iki artı biri gezelim. Videonun başına buraya bir artı sıfır dedim ama burası iki artı bir. Burada Evde çalışan bir aile kalıyor şu anda. Burayı siz misafirhane olarak kullanabilirsiniz. Gayet net, büyük bir iki artı bir. Burası çocuk odası yapılmış. Ortada banyo tuvalet var. Sol tarafta da bir yatak odamız var. Gireyim, onların da metrekaresini göstereyim. Bu arada buranın kat mülkiyet tapusu var. Her şeyi yasal, yasa dışı içerisinde herhangi bir şey yok. Altyapı hakkında da detayları vereceğim. Şöyle çok girmeden göstereyim. Bunun içerisinde şömine var. bir artı sıfırın içinde de şömine var. Villanın içerisinde de şömine var. Genişçe bir banyo tuvalet. Burada da deminkiyle aynı büyüklükte bir oda görüyorsunuz. Mutfakta gayet güzel. Evet, şimdi devam ediyoruz gezimize. Evet, şimdi evin etrafını gezerek gezimize devam ediyoruz. En son evin içerisine gireceğiz. Şimdi burada altyapıyla da ilgili şeyleri size göstererek devam edeceğim. Çünkü bu tip yapıları alan kişiler bunlara hakim olmak isteyeceklerdir. Buraya arkaya doğru girdiğimizde sol tarafta jeneratör sistemini görüyorsunuz. Burada da regülatör var. Yani hatta bir düşme çıkma olursa evdeki herhangi bir şey bozulmasın diye onu ayarlayan bir cihaz. Burada gördüğünüz gibi havuza hizmet eden bir duşumuz var. Gayet güzel. Ayrıca evin tasarımında Bodrum esintisi var. Öyle düşünmeden yapılmamış. Gayet hoş. Burada da bir tuvaletimiz mevcut. Evin etrafını gezmeye devam ettiğimizde bazı sürprizler de göreceksiniz. Burada kuyu kebabı yapmak için bir kuyumuz var. <laughs> Burada ateş yakıp içerisinde kapağını kapattığınızda etlerinizi çok güzel haşlayabilirsiniz. Kuyu kebabınızı yapabilirsiniz. Evin gerçekten ben şimdi gezerken fotoğraflar çekmek istiyorum. Çok güzel sahneler var. Gerçekten bu evde bir emek var. Bakın buraya böyle bir çardak yapılmış. Yanında bir mutfak var. Mangal alanı olarak değerlendirilebilir. Şimdi burada evin içerisine girmeden özelliklerini gösterelim demiştim. Aşağıdaki yeri göstereyim, hem de burayı gördüğünüzde evin rutubet durumunu da keşfedeceksiniz. Ne durumda diye. Gördüğünüz gibi burası depo olarak kullanılıyor. Bayağı geniş bir alan. Ve burada evin altındaki bir yer bu. Bir rutubet gözükmüyor. Gayet sağlıklı. Burayı farklı şeyler için de kullanabilirsiniz ihtiyacınız olmazsa. Şu alanlardaki şeyleri kafanıza takmayın. Bunlar çünkü evin dışında kalan, bahçeye temas eden yerler. Evin kendisi bahçe toprağına temas etmediği için, tek katlı olduğu için rutubet sorunu yok.
Buraya bir bostan yapılmış. Yine siz bostan olarak kullanabilirsiniz. Veyahut da farklı amaçlar için kullanabilirsiniz gördüğünüz gibi. Yani gayet bu evin ihtiyaçlarını karşılayabilecek düzeyde. Şimdi bu odaların içinden geçtiğimizde buraları açıldığını göreceksiniz. Şimdi evin etrafını gezmeye devam ediyoruz. Size şimdi çok güzel bir detay vereceğim. Burası direkt ormana sıfır bir ev. Öyle olduğu için bu duvarın arka tarafı orman. Burada bir su tesisatı var. Eğer yangın ihtimali olursa buradan açıp kolay bir şekilde söndürmek için bunu da düşünüp yapmışlar. Gayet güzel olmuş bence. Çatıya gördüğünüz gibi merdivenlerle çıkışlar mevcut. Etrafını gezmeye devam ediyoruz. Gayet güzel. Bakın burada da bir taş ocak var. Burada da köpekler var. <laughs> Burada da pizza, pide, o tarz şeyler yapabilirsiniz. Köpekler için de böyle yerler yapılmış. Siz de belki değerlendirebilirsiniz. Bir amaçları da bu evden taşındıklarında bu köpeklerin rahat rahat gezebilecekleri büyük bahçesi olan bir yere geçmeyi düşünüyorlar. Bir satma sebepleri de o. Temelde iki tane sebep var. Şimdi havuz başına geçiyoruz. Gördüğünüz gibi havuz başında veranda alanı gayet yeterli. Önemli olan burada sessizliğe ve sakinliğe dikkat etmeniz. Benim duyduğum su sesi, kuş sesi, horoz sesi gibi sesler. Tasarım olarak da gayet güzel, harika duruyor. Yani bu tarz bir yer arayanlar için gerçekten bulunması zor bir yapı olduğunu düşünüyorum. Gayet hoş. Şimdi gelin evin içerisini gezdirelim. Şimdiye kadar gezdiğimiz yerler bir artı sıfır, bir, iki artı bir ve evin etrafı. Su deposunu söyleyeyim. otuz ton su deposu var. Bunu susuz kalma ihtimali çok düşük. Bir de şurada bir alan var. Burayı da gezelim. Ondan sonra da içeri gidelim. Sanki siz gelip bir evi alıyormuşsunuz gibi size her şeyi göstermeye çalışıyorum. Burada bütün altyapı bulunuyor. Burada da su depomuz bulunuyor. Gördüğünüz gibi sürekli olarak doluyor. Yani evin bütün cihazlarını buraya toplamaları gayet başarılı. Zaten bu tip villalarda böyle olması gerekir. Devam edelim.
Yani sıfırdan bir villada böyle peyzajı yapmak da çok zor gerçekten. Yani yıllarınızı alır ve çok büyük masrafa sebep olur. Bunu da göz ardı etmeyin. Evet, şimdi eve giriyoruz. Ev dediğim gibi beş artı iki ve iki parçadan oluşuyor. Eve girdiğimizde bizi önce bir misafir tuvaleti karşılıyor ve şurada bir vestiyer bölümü var. Sağ tarafta odalar, sol tarafta da geniş bir salonumuz var. Bu birinci salon. Zannetmeyin ki evin en büyük salonu bu. Diğer salona geçtiğimizde göreceksiniz ki buradan çok daha büyük bir salonu var. Salonlardan biri bu şekilde. Burası da havuza bakan cephesi. Şimdi buradayken göstereyim. Şu kapı da aslında diğer salonun olduğu bölüme açılıyor ve odaları açılıyor. Buradan ev ikiye bölünmüş gibi düşünün. Bir tane evi. Bu tarafta iki artı bir var. Diğer tarafta üç artı bir var. Size yavaş yavaş bir daha gezdiriyorum. Düzgün dikdörtgen bir salon. Burası misafir tuvaleti gördüğünüz gibi. Devam ediyorum. Bu buradaki birinci oda. Her odada banyo tuvalet var. Onları da göstereceğim size, bilginiz olsun. O yüzden ortak banyo tuvaleti yok. Bir tane misafir tuvaleti var. Benim görüşüme göre evin bir masrafı yok. Belki bu duvar kağıtlarını siz zevkinize göre değiştirebilirsiniz. Ama genel hatlarıyla ev sağlam, temiz durumda. Temiz kullanılmış, bakılmış bir ev. Şimdi bu bölümdeki evin yatak odasına geldik. Burası giyinme alanı olarak dizayn edilmiş. Gayet geniş, güzel. Ayrıca oturacak yer de var. Mağaza gibi neredeyse. Böyle bir banyo tuvaletimiz var ve buradan bir geçiş var. Yani şu kapıyı görüyorsunuz. Bu tarafa geldiğimizde burada dolaplar var. Benim sol tarafımda dolaplar var. Bir bahçeye açılıyor. Ortadaki banyo tuvalete iki kapıdan da giriş yapabiliyorsunuz. Bütün odalarda klima mevcut. Gömme dolaplar mevcut. Yani bir buçuk dönüm arsa içerisinde bu kadar büyük bir inşaat yasal şekilde yapılmış olması bir avantaj. Burada belki böyle bir arsa alsanız böyle bir ev zaten tekrardan yaptırmanız çok zor. Evet, şimdi ikinci eve geçiyoruz. Buradan. Evet, burasında ikinci kısım. Bu da ikinci kısmın salonu L şeklinde, açık mutfaklı.
Köşeden görüyor, görüyorsunuz. Gayet güzel. Buradan kapılardan giriş çıkışlar var. Gayet devasa, hoş bir salon dizayn edilmiş. Bu ev yani birçok aile tipinin işini görecek şekilde dizayn edilmiş ve güzel. Bu arada iki tarafı birleştirip çok büyük bir tek ev haline de getirebilirsiniz burayı. Vitrinimiz burada. Şömine burada yine var. O küçük evlerde de şömine vardı. Evet, burası çamaşır odası olarak dizayn edilmiş ve ekstra dolaplar var. Geniş bir alan. Burası mahzen olarak düşünebilirsiniz. Burada kamera sisteminin izleme alanı var. Devam ediyoruz. Burada bir yan tarafta ince uzun bir odamız vardı. Onun aslında bir benzeri, eşi. Ve burada da banyo tuvalet mevcut. Dediğim gibi beş artı ikilik bir evde banyo tuvalet bütün odalarda var. Önemli bir detay. Diğer bir odamız. Burada da gördüğünüz gibi banyo tuvalet mevcut. Gimbal olmadığı için kusura bakmayın, tekrardan özür diliyorum. Şarj normalde doluydu ama uzun süre kullanmadığım için kapanmış, azalmış yani. Evet, şimdi son odamıza gidiyoruz. Burası da sonuncu odamız. Bu da bahçeye açılıyor. Bu da buranın ebeveyn odası. Geniş güzel bir banyo tuvaleti mevcut. Tabii siz bu çekimler yeterli olmazsa, buraya alma niyetiniz varsa özel olarak bana şuraya gidip çek diyebilirsiniz. Gelip tekrardan sizin için de çekim yaparım. Detayları anlatırım. Detaylar hakkında da bana yazabilirsiniz. Aşağıda iletişim numaram var. Oradan direkt bana ulaşacaksınız. Benim adım Yusuf. Şimdiden tanıştığımıza memnun oldum. Bu ve benzeri farklı arayışlarınız da olabilir. Onlar için de beni arayabilirsiniz. Sorular sorabilirsiniz. Bunları elimizden geldiğince doğru cevaplar vermeye çalışırız. Böyle bir evi çektiğim için mutluyum. Birçok lüks yer çekimi yapıyorum kanalımda, görüyorsunuz zaten. Fakat burası farklı bir yer. Yani benzeri olmayan bir yer olduğu için hoşuma gitti. Sizlerin de umarım hoşunuza gider. Eksiksiz bir ev, yaşanan bir ev. Ufak dokunuşlarla alıp oturmaya devam edebileceğiniz hoş bir yapı.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle beni takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Beni aramaktan çekinmeyin. yedi yirmi dört dünyanın her yerinden telefon geliyor. Alışığım ben buna. <laughs> Arandığımızda te- olabilirse, mümkünse telefonu açıyorum. WhatsApp üzerinden de bana iletişim kurabilirsiniz. Özellikle e, benim kanalımda iki yüze yakın video var. E, hangi video ile ilgili beni aradığınızı kolay anlayabilmem için buradaki bir ekran görüntüsünü alıp bana atabilirsiniz. Hemen size bilgilerini iletiyor olacağım. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım hayalinizdeki eve bir an önce kavuşursunuz.